Selam arkadaşlar. İşte Fluvsies ve Fluvsies'in yeni bir güncellemesi gelmiş. Hemen o yüzden güncellemeyi indirdik ve bakın yepyeni bir yumurta gelmiş Fluvsies'te. Bizim bu Fluvsies'te son videomuz olacak arkadaşlar. Çünkü çok fazla oynadık Fluvsies'te. Artık başka oyuna geçeceğiz. Ama güncellemenin de gelmesi harika oldu son videonun üstüne. Bakın burada çok sevimli rengarenk şapkalı bir fluvsies gelmiş. Aynı zamanda da süpermarket bölümünün hep Comic Sans yazan yerleri vardı. Ben size demiştim bunlar da yeni güncellemelerle gelecek diye. Bir tarafını açmışlar arkadaşlar. Şimdi oraya gireceğiz. Şöyle Fluvsies'lerime genel olarak bir bakayım. Miniğim de uyanmış. Hemen onun da sütünü vereyim. Ve biz süpermarkete gidelim bakalım bu Fluvsies'imle birlikte. Orada neler olmuş ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Güncellemeyle neresi açılmış, ne olmuş, ne gelmiş. İşte süpermarketteyiz. Ne tarafta acaba? Burası sona kadar geliyor. Diğer tarafta Comic Sans yazıyordu sanırım. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ah, burada market alışverişi yapan Fluvsies'lerim. İşte burası arkadaşlar. Bakın burası yoktu. Bakın daha diğer tarafta Comic Sans diyor. Yani yeni güncellemeyle de diğer taraf gelecek ama hemen bakalım şunlara mı oturacaklar? Ne yapacaklar acaba? Şöyle birkaç fluvsies alayım ama şu yeşili yapalım. Ay nasıl oturacak bu buraya? Koltuğa mı oturması gerekiyor acaba? Heh, tamam oturdu. Hey, makyaj alanına girdik. Makyaj mı yapacağız acaba? <gasps> Yeni makyaj yeri gelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz odada makyaj yeri var zaten. Burada da süpermarket yerinde gelmiş. Çok tatlı. Bakalım hepsi farklı. Evet, aynı değil, farklı. Bakar mısınız? Çiçekli gözlü göz makyajı, gökkuşağı gibi oldu bu. Ama işte birazcık kasıyor oyun. Şimdi yeni güncellemelerden sonra arkadaşlar tekrar hemen güncellemeler gelmesi gerekiyor ki bu ufak tefek aksaklıkların da çözülmesi için. Şimdi biz güncelleme geldiği gibi hemen oynadığımız için birazcık kasabiliyor. Ama bir gün iki gün sonra bu da düzeltiliyor bir güncellemeyle arkadaşlar. Şu an birazcık kasabiliyor. Ben bunu tabii ki size çok göstermemeye çalışacağım. Evet, burnunu boyadım. Şuraya geçelim, ondan sonra bir geri çık yapacağım. Burası geçecek. <laughs> Ay, çok tatlı değil mi? Gökkuşağı göz makyajına bakın. <gasps> Ay Elif bakar mısın? Harika görünmedi mi?
Harika.
Evet, Elif de yanımda arkadaşlar. O da gerçekten çok harika oldu.
Hem de çok harika. Yani iki makyaj yeri var.
Evet, iki makyaj yeri açılmış anneciğim.
Daha başka zamanda diğer yer açacak, bunun yanındaki yer.
Evet, Comic Sans yazan yeri diyor Elif de. Bir dahaki güncellemede de.
Bunun yanında mavi bir yer vardı. Oraya görmüştük. Sonra da orası açacak oradan sonra.
Evet.
Tabii.
<laughs>
Buradan buraya geçeceğiz. Böyle böyle gideceğiz. Sonra bir bakacağız. Bir makyaj yeri çıkacağız.
<laughs> Evet. Elif de
Makyaj yeri gibi tabii.
Evet. Elif de şimdi yanımda. O da Tutotoons'un başka oyunlarını oynuyor yanında. O da ne oynuyor bakayım? Fluvsies Pocket World oynuyor o da arkadaşlar yanımda şu anda. Birlikte oynuyoruz. Zaten kanal biliyorsunuz onun kanalı. Bu kanalda ilk başta Elif'in videolarını çekmiştik. Zaten biliyorsanız, yani görmüşseniz biliyorsunuzdur. Bir sürü 200 tane falan Elif'in videosu var. Sonra artık Elif büyüyünce oyun oynamaya başladı. Oyunlarını çekmek istedi. O da çekiyor, ben de çekiyorum. Birlikte hem oynuyoruz hem de çekiyoruz. Şimdi işte Fluvsies'lerim burada. Süpermarkette oturuyorlar. Şöyle hemen ben bir gir çık yapayım. Tamam. Çünkü arkadaşlar kasmaya başlamıştı. Daha kötü olacaktı. O yüzden hemen ben girdim çıktım. Ay, şuradaki tatlı Fluvsies'ime bakar mısınız kapıya giden? Onun makyajını çok tatlı yapmışız. Evet, o zaman biz de şimdi artık eve bir dönelim bakalım. Eve bir dönelim. Orada diğer Fluvsies'lerim ne yapıyor? Bir de yeni bir Fluvsies geldi biliyorsunuz. Hala büyütemedik. Hemen süpermarkete girdik. Şimdi gidelim bakalım. Süpermarketten getirdiklerimize de bakalım. Alışveriş de yaptı çünkü Fluvsies'lerim. Ay şuraya bakın. <laughs> Hey, ne kadar çok yaptınız. Diğer Fluvsies'im de şaşırdı. <laughs> Paketin içinde kalmış Fluvsies'im. Pastalar, çilek, ekmek. Burada neler var? Meyve suyu, pasta. Ay bir sürü şey almış. Bir sürü şey almış. Bakalım şimdi burada benim canım Fluvsies'im büyüyecek mi? Aa, bakın makyaj yaptığımızda yediriyorum şu an. İşte büyüdü. Hemen onu nereye götüreceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen makyaj yerine götüreceğim. Çünkü yeni Fluvsies'e, güncellemeyle gelen Fluvsies'e yeni bir makyaj yapacağız. Çok sevimli bir Fluvsies gelmiş. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Biri de orada alışverişe koşuyor. İşte burada arkadaşlar. Ay diğeri de oturdu. Ne olacak şimdi? Hangisi girdi? Heh, benimki girmiş. Tamam. Herhalde sadece sol koltuğa oturanı makyaj odasına girebiliyor. Arkadaşlar yalnız çok güzel bir Fluvsies açmışlar bu arada. Kendisi de çok güzel. Şöyle kaşlarını pembe boyadım arkadaşlar. Bakın <laughs> ay, şu sevimli hareketleri görüyor musunuz? Kendi nasıl mutlu. Şimdi bu neydi? Allık mıydı bu? Ha, göz. Evet, gözüne şöyle ben bu tavus kuşu mu deniz kızı mı ne bu? Deniz kızı mı tavus kuşu mu bilemedim gerçekten arkadaşlar.
Bu tavus kuşu, evet. O zaman o da tavus kuşu olabilir. Şöyle rimelini çektik. Ay yine kasma lütfen. Hayır. Evet, burnunu da şöyle nasıl yapalım? Şurada yine küçük bir tane var bakın, deniz kabuğu. Ama tavus kuşu gibi. Bir dakika, bu değil de. Hayır hayır, tavus kuşunu yapmayacağım buna. Şurada midye gibi var ya, onu yapalım, evet. Ya bence o bir tane yaptığım arkadaşlar, gözlerine yaptığım bence tavus kuşu değil ya. O sanırım hani böyle deniz gibi bir şey mi? Ay bilemedim vallahi ben de. Tamam, şimdi şu balık gibi olandan da. Evet, onu bir balık fluvsies'e çeviriyorum. Valla karışık karışık bir şeyler yaptım. Aa, bakın ortada ne çıktı gördünüz mü? Burnunun üstüne de bir tane böyle şey koydu. İstiridye kabuğu gibi bir şey koydu. Çok güzel. Evet. Tatlı da bir allık sürelim. Hangisini sürelim? Şunu. Bu da tavus kuşu allığı sanırım ama güzel bence. Valla tavus kuşuyla balık arasında bir şey oldu bu <laughs> fluvsies. Yani tam olarak ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Karışık, ortaya karışık bir makyaj <laughs> oldu. Baksanıza. <laughs> Gerçekten çok tatlı oldu ama. Baksana Elif. <laughs> Balık kız mı oldu bu? Tavus kuşu mu oldu? İyice kafam karıştı. Bakın şimdi diğer arkadaşın da ne yapıyor? Görüyor. Oo, ne yaptı? Aa, <laughs> kuyruğu da varmış onun. Kuyruğu da rengarenk bir kuyruğu var. Ay inanmıyorum. Kuyruğuyla diğer Fluvsies'i böyle şey gıdıkladı. <laughs> Söyleyemedim. Şimdi tekrar geçiyoruz. Bu sefer evin diğer kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Haritada seçtik. Evet, mutfak tarafına geldik birazcık. Burada bakalım Fluvsies'lerim ne yapıyor. Burada sevimli kedileri oynuyor. Evet, burada çay içenler, smoothie içenler, öyle oturanlar bir sürü var. Aa arkadaşlar, biz bir tane daha alacaktık. Son şeyi almadık biz. Yumurtayı almadık. Hemen altın toplamamız gerekiyor. 412 altınımız var şu anda. Toplamda 600 altına son Fluvsies'i alacağız. Bir de bu son fluvsies videomuzdu. İyi ki oraya baktık ve onu gördük. Çünkü tamamen unutmuştum arkadaşlar. İşte bu oyuna girdim bakın. Su havuzda topları yakalamaya çalışıyor Fluvsies'in. Biliyorsunuz patlatmaya çalışıyor daha doğrusu. Kendi bir simidin üstünde. O da oradan patlatmaya çalışıyor. Son Fluvsies'imizi de açacağız ve bütün fluvsies yumurtalarına sahip olmuş olacağız arkadaşlar. Hatta son güncellemeyle geleni bile almış olacağız. Aynı zamanda Tuto Club'a da üye olduğumuz için hepsini almış olacağız.
Biliyorsunuz özel fluvsies yumurtaları var. Onları sadece Tuto Club'a üye olanlara veriyorlar. Biz de Tuto Club'a üyeyiz. Pet House kanalımıza da çekiyoruz arkadaşlar. Oraya da bekliyoruz. Orada da yine tutotoons oyunları, Toca World, Kids Game'de Hay Day çekiyoruz. Yani birkaç kanalda birden aktifiz. Özellikle Pet House'da arkadaşlarımızla birlikte de çok aktifiz. Orada istediğiniz oyunlar varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Görmek istediğiniz oyunlar varsa onları oynayabiliriz. Tuto Club'a üye değilseniz Tuto Club'a üye olmadan hani buradan görmek istediğiniz şeyleri bana yazabilirsiniz. Ben de size o şekilde o oyunu yükleyip gösterebilirim. Biz Fluvsies'ten sonra muhtemelen Bouncy'ye oynayacağız. O da biliyorsunuz bir tutotoons oyunu, Tavşanlar. O da yeni oyunlardan bir tanesi. Son gelen prenses oyunlarından önce de o çıkmıştı. Tavşan oyunu çıkmıştı. Ben de şimdi bu kanalda ona başlayacağım arkadaşlar. Çünkü diğer kanalda onu biraz oynamıştım ama şu an yeni güncellemeler geldi ona da bir sürü. Ama oynayamadık. O yüzden şimdi Fluvsies'ten sonra artık burada Bouncy'ye başlayacağız. Burada da şu an ne yapıyoruz? Hemen waffle'lar yapıyoruz. Waffle galiba bu böyle. Ya da wrap mi, ne bu? Evet, yani waffle gibi. En çok altın burada toplandığı için buraya girdim arkadaşlar. Bunu siz de bilin. Altını toplamak istiyorsanız en güzeli bu oyun. Ya da bir portal var ya, sadece altın toplanıyor. Yukarı doğru, uzaya doğru çıkıyorsunuz, uzaydaki portal. Bir de orada çok fazla altın toplanıyor. Diğer oyunlarda bu oyunlara nazaran altın anlamında daha az toplanıyor maalesef. O yüzden de bakın 61 tane altın topladım yani. Az önce havuz oyununu oynadığımda bir sürü oynayıp 20 altın alabildim sadece. Altın için bu oyunlara girdim. Şimdi bunun üçüncüsünü de yapalım. Üçüncüsü biraz zor. Hem süre çok az hem de çok fazla malzeme geldi. Çok fazla malzeme istiyorlar. Bakalım yapmaya çalışacağız. Ay yanlış yaptık. Niye öyle oldu? Çünkü içeceği koymadan şeyi koyduk. Waffle ekmeğini koyduk. Yanlış yaptık. Tamam olsun. Bir daha başladık buraya arkadaşlar. Şimdi biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Hem konuşup hem oynamaya çalıştığım için tabii bazen kafam karışabiliyor. Ama ne kadar kafam karışırsa karışsın Fluvsies'lerin isteklerini yerine getiririm. Bakın yeni güncellenen Fluvsies'im de gelmiş buraya. O da hemen yiyeceğini aldı. Al bakalım. İşte kanatlı özel fluvsies'im. Bu arada bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Gökkuşağı unicorn gibi böyle. Boynuzu da var. Çok tatlı. Bu da yaprak Fluvsies'im. O da yine bir sürü şeyler istiyor. Süresi içerisinde sıralamaya uygun benim canım aşçı Fluvsies'im ona vermeye çalışıyor. Bu tatlıcı Fluvsies. Evet. Bir burgercı var biliyorsunuz. Bir pizzacı var. Tatlıcı var. Bir sürü Fluvsies'im var. Bu tarafta bir yemek bölümü oyunların.
Evet, işte bu Fluvsies'im de ejderha Fluvsies'im. Hemen ona da istediklerini veriyorum. Kalpli tatlı bir waffle al bakalım. Kaç altın verdiler? Bakın 79 tane altın kazandık arkadaşlar. 614 oldu. O zaman haydi gidelim biz son yumurtamızı da almaya. Fluvsies oyunundaki bütün Fluvsies'lere sahip olacağız arkadaşlar. İşte 60 altında bir de ekstra buradan verdi, bakar mısınız? Ve son yumurtamız da burada. Ay çok tatlı. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ya çok güzel değil mi ama? Of. Hemen şimdi Fluvsies'lerime birazcık şöyle ilgileneyim dedim. Top havuzunu aslında bir tanesini giydirebiliriz arkadaşlar. Nasıl olsa bu son videomuz, bir giyim yerini bir daha bir görelim. İşte bakın. Bu palmiye. Palmiye Fluvsies'im. Ona kombin giydirmek istemiyorum. Böyle kendim seçeceğim. Onu pembe şeker yapacağım. Kendi yeşil ama benim ellerimden kurtulamaz. Onu pembiş bir fluvsies yapacağım. <laughs> Ha, bu güzelmiş ama bakalım bir yine bence. Aa, bakın hayır hayır, şu mavi çok güzel. Hem mavi simli hem de bakın kenarları pembe, gözlüğüne tokasına da çok uydu. Bence böyle çok tatlı ve bu botiler de harika oldu. Ya bence çok güzel oldu. Bilmiyorum, ben beğendim Fluvsies'imi. Bu sefer güzel yaptık bence. Bakalım şimdi şöyle bir gidelim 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 gidelim. Onu top havuzuna atalım. Top havuzunda <laughs> oynasın. Diğeri de atın üstünde oynuyor. Ah benim canım uyanmış. Fluvsies'in hemen sütünü vereyim. Biri de trambolinde zıplıyor. Gel sen de salıncakta sallan. Bulut Fluvsies'im. Oo işte patladı. <laughs> Oh, bakalım uyanacak mı? İşte uyandı. Şunun tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Yeni Fluvsies'im. Hemen yeni Fluvsies'imi de normal makyaj alanına götürüyorum arkadaşlar. Hangisine götüreyim diye bir kararsız kaldım ama bence diğer tarafı güncelleme dolunu gördük. Bakın burası da bizim aslında oyunumuzda olan makyaj alanı. Hemen buradan ona tatlış bir makyaj yapalım. Şöyle onu kelebek fluvsies gibi yapalım. Hemen şu allığı da sürelim. Bakın bu allık çok belli olmuyor. O yüzden ben bunu çok seviyorum. Tüyleri böyle hafifçe boyuyor. Hemen yıldızlı bir burun. Morlu şöyle. Ay çok tatlı. <laughs> Gerçekten harika görünmüyor mu? Şu pembe pırıltılıdan sürelim bence. Evet. Rimel de tamamdır. İşte bu da göz farı. Şöyle pembeli morlu. Harika görünüyor. Kaşlarını boyamadık. Evet, kaşları siyah kalmış. Aslında siyah da olabilir ama şöyle yine de pembe, ay boyanmamış. Pembe pırıltılı olsun. Niye olmadı bu? Tamam, şimdi oldu. Evet, işte yeni Fluvsies'im de harika görünüyor arkadaşlar. Fluvsies'i bitirdik. Artık yeni çok büyük bir güncelleme gelmeden oynamayacağız. One CS'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.